Koronavirüsü pandemisi hemen hemen her sektörü derinden etkilese de en çok etkilenen sektörlerden biri de müzik sektörü. Dünyanın hemen hemen her köşesinden farklı tür ve dilden müzisyenler bu süreçte ortak bir kaygıyı paylaşıyor. Salgınla birlikte dünyanın çoğu ülkesinde konser salonları, sahneler, kayıt stüdyoları kapatıldı, albüm çalışmaları sekteye uğradı, konserler iptal edildi ya da ertelendi. Sahnede izlediğimiz, evde, sokakta şarkılarını dinlediğimiz müzisyenler işlerini yapamaz hale geldi. Arka planda çalışan, albümlerin hazırlanmasından konserlerin düzenlenmesine kadar geniş bir alanda emek veren çok sayıda müzik sektörü çalışanı da işsiz kaldı. Los Angeles'ta yaşayan dünyaca ünlü, ödüllü Türk film müziği yapımcısı, besteci ve opera sanatçısı Rahman Altın, müzik dünyasının salgın dönemini nasıl deneyimlediğini, bu sürecin hem kişisel hem de ekonomik boyutlarını, gelecekle ilgili beklenti ve endişelerini anlattı.
Bir kere bütün müzisyen arkadaşlarım için veya bu entertainment sektöründe çalışan herkes için çok zor bir dönem olduğunu ben de farkındayım. Benim için de öyle. Ben bir albüm yapıyorum yıllardır. Son post prodüksiyon aşamasındaydım. Ve tam Covid başladığı zamanlarda albümü yayınlamayı düşünüyordum. Covid ile birlikte her şey durdu. Son aşamasında albüm durunca benim için şöyle bir artısı oldu. Bütün albümü baştan gözden geçirmek için güzel bir vakit bulmuş oldum.
Salgın nedeniyle günlük hayat değişime uğradı. Üretim süreçleri farklılaştı. Peki müzik sektörü bu değişime nasıl uyum sağladı ya da sağlayabildi mi?
Bu dönem bazılarımıza çok yaradı. Mesela kendini geliştirmek isteyenlere veya yaptıklarını sunmak isteyenlere birdenbire bütün dünyada bu content denen şey biliyorsunuz büyüdü. YouTube'da binlerce, yüz binlerce yeni kanal açıldı ve bunlar seyrediliyordu ilginç bir şekilde. Yani nasıl plaktan CD'ye geçtik, CD'den, plaktan kasete, kasetten CD'ye geçtik. Şimdi dünya televizyonu bitirdi neredeyse. Artık yeni bir çağ açılıyor.
Sanal konserler, sosyal medya platformlarındaki canlı yayınlar ve programlar. Müzik sektörü bu süreçte zorunlu dijitalleşmeye ayak uydurdu. Her alanda olduğu gibi müzik sektöründe de salgın sonrası üretim ve paylaşma süreçlerinde değişim bekleniyor.
Ben geri dönüşün asla olmayacağını düşünüyorum.
Yani bundan sonra her şey böyle ve bunun gibi devam edecek. Çünkü bu hayatımıza birdenbire tasarruf getirdi, pratiklik getirdi. Yani mesela bir büyük şirket 200 kişiyi istihdam ederken şu anda herkes evinde ve aynı işler devam ediyor olduğunu keşfetti. Şimdi bir daha tekrar niye büyük o binayı tutmaya geri gitsin gibi. Bu müzikte de böyle olacak. Ben asla geri dönülmeyeceğini düşünüyorum ve bunun daha da dallanıp budaklanacağını düşünüyorum. Yani aslında YouTube ve dijital medya daha yeni doğuyor ve daha çok büyüyecek.
Müzik sektörü pandemi döneminde durma noktasına gelmiş olsa da Rahman Altın normale dönüş sonrası dönemden umutlu.
Nasıl insanlar şu anda yemek yemeyi dışarıda özlediler, gezmeyi özlediler, seyahat etmeyi özlediler, müzik dinlemeyi özlediler. Bu Covid aşılanmalarıyla birlikte 2021'in sonlarına doğru bütün sektörlerde bir olağanüstü patlama yaşanacağını düşünüyorum. Bu prodüksiyon şirketleri olsun, film prodüksiyonları, reklam prodüksiyonları, canlı müzik yapan mekanlar, restoranlar, seyahatler, seyahat acentaları, turizm, bunların bir patlama yaşayacağını düşünüyorum. Bununla birlikte yani ilginç bir şekilde bir denge olacağını umuyorum.
Öyle görünüyor ki salgın bir süre daha etkisini sürdürecek. Müzisyenler ve sektör emekçileri pandeminin etkilerini aşma yolunun dayanışmadan geçtiği görüşünde. Çıdam Yücel, Amerika'nın Sesi, Los Angeles.